Ondan Alıp Halka Vermek üzerine olacak inşallah. Allahu Teala bu konuda bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve yu'thirûne ala enfusihim velev kâne bihim hasasa. Kendileri muhtaç olduğu halde başkalarını kendi nefsine tercih eden müminler ne güzel müminlerdir. Hani Ahmet bin Hanbel İmam Şafii ile arkadaş, Şeyban Ra'i var, büyük bir Allah dostu, çoban. İmam Şafii onun yanına ara ara gidip sohbet ediyor. Ahmet bin Hanbel de sofilerden arası o zaman yoktur. Tasavvufa biraz uzak. Sofileri gördü mü biraz böyle sert duruyor. Oğluna da ilk zamanlar vasiyetinde bu sofilere yaklaşma diye. Sonra tabi değişi. Ebu Hamza ile Bağdadi ile oturup arkadaş olunca oğluna diyor ki oğlum bu sofilerden otur, onlardan ayrılma. Onlar hem ilmen hem de mükaşefe olarak bizden çok ilerideler. Bu ilk zamanlarında İmam Şafii'ye diyor ki ya sen nedir bu ümmi çobanın yanına gidiyorsun? Sen büyük bir alimsen. İmam Şafii sesini çıkarmıyor, kalbini de kırmıyor. Bir gün ne ki beni de götür gittiği zaman İmam Şafii diyor götüremem ama karışmazsan, soru sormazsan inşallah diyor. Götürüyor. Biraz sohbet ettikten sonra Ahmet bin Hanbel Şeyban Ra'iye diyor benim birkaç sorum var. Sor diye. Diyor ki namazda sehiv secdesinin hükmü nedir? Bir insan sehiv yaparsa size göre mi demiş, söyleyeyim bize göre mi demiş. Yani sofiliğe göre mi, şeriata göre mi? İkisi de aynı. Sofiler biraz daha işi sıkı tuttuğu için o noktaya getirmeme gafletine düşmüyorlar.
İkisini de söylediği, size göre deyi farzın geciktirilmesinden, vacibin terkinden sehiv secdesi gerekir. Şeriata göre. Bize göre deyi, o kalbin sahibi Allah'tan gafildir. O kalbi terbiye etmek lazım önce. Nasıl Allah'ın huzurunda Allah'tan gafil oldu, yanılmaya düşebildi. Peki deyi, zekat size göre mi, bize göre mi deyi? İkisini de söyle. İşte size göre öşürdür, onda bir. Yağmur suyuyla olursa onda bir. Elektrikle şimdikine göre mazotla olursa yirmide bir. Ticaret malı kırkta bir, koyunda kırkta bir, inekte bu kadar, devede bu kadar. Peki size göre demiş, bize göre bizim hiç malımız yoktur. Sofilerin bütün malı sadakadır. Bizim bütün malımız zekattır. Bize öyle bir hesap yok. Kırkta bir davası yok. Öşür davası yok. Bizim bütün malımız fakir fukaranındır. Peki demiş delilin nedir? Demiş benim delilim Hazreti Ebubekir Sıddık'tır. Bütün malını getirdi, Hazreti Resulullah'ın önüne indirdi. Hazreti Resulullah dedi, ailene ne bıraktın ya Ebubekir? Dedi Allah ve Resulü yeter. Bu birinci derece. Sofinin yapması gereken. Başkasını kendi nefsine tercih etmek. Allah da zaten sofiye, fukaraya bu özelliği lütfedi. O yetiştiği ortamda fakirliği, yoksulluğu gördüğünden dolayı verebilme ona çok kolay geliyor. Demek ki sofi başkasını kendi nefsine tercih edecek. Tek sofi değil, kamil mümin de başkasını kendi nefsine tercih edecek. O yüzden Efendimiz buyurmuş, komşusu açken tok yatan bizden değildir. Dünyanın doğusunda bir müminin canı yansa, üzülse, batısındaki müminin kalbi sızlamazsa imanı kamil değildir. Bunlar hadis-i şerif. Hazret Şeyh ne buyuruyor?
El kavmu, sofiler, şegalehumul bezl, ellerindekini verirler. İşte Hazreti Şeyh'i gözünüzün önüne getirin. Çok açmadan bir hafif serpiştirerek gidelim. Tekkesinin kapısının önünde Muzaffer isimli dervişi elinde ekmeği tutar, bağırır değil mi? Ekmek isteyen yok mu? Aş isteyen yok mu? Yatak isteyen yok mu? Gelsin, gelsin, gelsin. Günde on binlerce insan dergahında ekmek yiye, aş yiye, misafir olarak yatıyorlar, kalkıyorlar. Ve icadur rahati lil halqi. Meşayihler, sofiler insanları rahat ettirmekle vazifelidirler. Gerçekten yani sizden bir ricam Allah rızası için, benim için değil. Buradan gittikten sonra bir bilgisayardan bir yerden Osmanlı devrinde tekkelerin fonksiyonu ve vazifesi nedir? Allah rızası için bir araştırın. Tamam mı? Tekkelerde ne yapılırmış? Kimler beslenirmiş, kimler barındırılırmış, hangi sosyal etkinlikler yapılırmış? Baktığı zaman göreceksiniz ki bütün fakirin, fukaranın, muhtacın, yolcunun, acın, açığın, hayvanın bile ihtiyacının karşılandığı birer hizmet yuvaları. İnsanların rahatı için sofiler çalışır. Nehabune yağmalarlar ve habune verirler. Nasıl? Yenhabune min fadlillahi azze ve celle. Allah'ın fadlından toparlarlar. Ve rahmetinden ve yehabunehu lil fukarai, ellerindekini fukaralara tasadduk ederler. Şunu unutmayın. Yüzde yüzü anlamında değil ha. Tamam mı? Bir Hazreti Şeyh'ten örnek alacak olsak ya da Ebu Hanife'den örnek alacak olsak, Ebu Hanife malının yüzde yüzünü vermedi. Ticaret yaptığı malı elinde kalıydı. Gelen karıyla, yani ana sermayeyi tutuydu elinde, gelen karının hepsini, bak bir parçasını değil ha, gelen karının hepsini ilim talebelerine, fakire, fukaraya, Hazreti Resulullah'ın ehl-i beytine verildi. dört yüz talebeyi okudu Ebu Hanife.
Yemekleri, içmekleri, giymeleri, elbiseleri, sakallarının tarağına kadar, ayakkabılarına kadar alıydı. Fakir talebelerinin burs dediğimiz şey var ya, fakir talebelerin ailelerine her ay düzenli olarak yardımda bulunuyordu ki o talebeleyi anası babası şeyden almasın, medreseden almasın. Ehl-i Beyt'e, Cafer-i Sadık gibi diğer Ehl-i Beyt'e elindekinin fazlasını verirdi. Hazreti Şeyh daha keza ticaret yapıyordu. Kazancını fakire, fukaraya, muhtaca verirdi. Günde bin beş yüz tane Hazreti Şeyh koyun kesiydi dergahında misafirler için. Ya bu nasıl, bu bitmez mi? Bitmez. Ya hiç mi bitmez? Bitmez. Vermekle fakir olunsaydı Hatem-i Tay fakir olurdu. Ama Rabbil Alemin verene neyi vaat etmiş? Yani biraz kafayıza otursun diye bunu açacağım. Verene neyi vaat etmiş? Bire on vereceğini vaat etmiş. Hazreti Şeyh bin beş yüz verirse Rabbil Alemin ona on beş bin koyun gönderir. Men amile salihan felehu aşru emthaliha. On kat. Bir tanesi bir şeyha demiş ki ya siz binlerce misafire yemek yedirirsiniz. Yani bir Şeyh Seyda'nın zamanını düşünün mesela. Günde üç bin misafir Serdahli'ye geliymiş. üç bin misafir. Develerden o zaman gelilermiş. Katırlardan, merkeplerden, yürüyerek, trenden gelilermiş batı taraflarından. Günde üç bin kişiye yemek verilmiş. Sabah, öğle, akşam hiç eksilmemiş. Ya böyle olur mu? Nereden getiriyor kardeşim? Allah bereket veriyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'den örnek getirir. Malını Türkçesinden gidin. Malını Allah yolundan infak edenin durumu tarlaya atılan bir habbe buğdaya benzer. Bir habbe buğdayı atarsan diyor Kur'an-ı Kerim yedi sümbül çıkar. Her sümbülde yüz habbe çıkar. Kaç etti? Bire yedi yüz. Kur'an-ı Kerim. Allah da dilediğin ayetin devamı. Daha fazla fazla da verir. yedi yüzde de durmuyor. Vallahu yudaifu limen yeşâ. Dilediğine de fazla fazla verir diyor. Vallahu vasi'un alim. Kuluna genişleten Allah'tır. Her şeyi bilen. Demek ki hani e, Hazreti Bilal'a Efendimiz demiş ya Bilal o parayı ne yaptı? Demiş ya Resulallah demiş vallahi dedim belki yarın misafir gelir birkaç dirhem saklamış. Yok demiş hemen çıkar demiş yatsıdan sonra hemen çıkar demiş.
Yüce arşın sahibinin seni fakir bırakmasından korkma ya Bilal. Unfik yunfik aleyk. Unfik yunfik aleyk. Sen ver, sana da verilsin. Onun için korkmayın. Fakir fukara verdiği müddetçe Allah onun aldığı bin altı yüz lira maaşa bereket koyuyor. Yani bunun matematiksel hesabı yoktur. Yok, hesap yapmayın, boşuna yapmayın. Allah bereket koyuyor. Adam şimdi zem de geldi ya elektriğe. Bak halimiz daha zor. Adam kiracı altı yüz lira kira verse elektriği, suyu efendime söyleyeyim gidecek bin lirayı bulacak. Ondan sonra altı yüz liradan bir ay boyunca okul okuyan çocuğu varsa çoluğu çocuğu evinin yemeği içmeği git bak nereye. Allah bereket koyuyor. İşte onlar Rabbil Aleminden alırlar diyor Hazreti Şeyh. Fakirlere verirler, miskinlere. Borcunu ödemekten muhtaç olan kişilere, borcunu ödemekten aciz olanların diyor borcunu öderler. Adam gelir der vallahi durumum sıkıntı, perişan, mahvolmuşam. Ödeyecek durumum yok. Tamam ağam dur. Biz bir hallederiz. Onlar borçlarını ödeyemeyecek kişilerin borçlarını da öderler. Hani dergahların hizmetini anlatıyor burada. Dergahlarda neler yapılıyor, nasıl bir sosyallik var. Zaten hakikaten yani Osmanlı devri zamanında e, Cumhuriyet'ten sonra bir meb'usla bizim Ankara'nın milletvekillerinden birisinden bir İngiliz elçisi İstanbul'da yürüyorlarmış. Köprü altında insanlar yatıp bakıyorlarmış. O İngiliz demiş keşke siz dergahları kapatacağınıza onları ıslah etseydiniz. Bak şu gördüğün köprü altındaki insanlar var ya diyor. Bunlar hep dergahlarda yatarlardı, kalkarlardı, yerlerdi, içerlerdi. Bunların buralara, sokaklara düşmesine sizler sebep oldunuz. Keşke dergahları ıslah etseydiniz, bu adamlar sokaklarda kalmasaydı. Humul muluk, şeyhler meliklerdir. Dünya melikleri değil. Onlar Allahu Teala'dan alırlar. Ondan başkasından korkmazlar. O sofiler kendi elindeki olanları başkasına vererek başkalarını kendi nefislerine tercih ederler. Az önce ayet okudum size. Onlar kendileri muhtaçken başkalarını nefislerine tercih ederler.